Minişler, minişler evi geziyor. İyi seyirler. Benim evimde. İyi seyirler. Arkadaşlar başlamadan bir şey söylemek istiyorum. Benim misafirim geldi. Misafirimle video çekiyorum. Hmm, tamam videomuza geçelim. Au! Ay.
Ay biz nereye geldik? Ben şeyin içinde doğdum. Ay ay.
Aa, biz nereye geldik böyle? Ya Kutay, video çektiğimiz çok iyi oldu ya.
Evet, çok iyi oldu.
Minişleri de konuşturduk. Hadi bir, gel birazcık benim.
Yeah.
Hadi.
Ay gideyim.
Ay, ah, gelsene buraya ya.
Geliyorum.
Gel buraya. Oy. Arkadaşlar yanlışlıkla kamera döndü. Özür dilerim. Yine kamera dönüyor. Ya gelsene.
Ay ay uçtu gitti. Dur.
Uçtun gittin ya. Hadi gel birazcık evi gezelim. Ay.
Ay. Ay ay ne oldu?
Ya.
Ay düştüm.
Bardağı niye aldın sen?
E bari ben su içiyorum içinde.
Aa, buralar çok yumuşak.
Aa ben yumuşaklığını hissedebiliyorum. Aa, kuş var.
Ben bir köpeğim ya.
Kuş var, kuş var. Kuş.
Kuşlara bakalım mı?
Evet bakalım içine atlamaya gidiyor.
Hayır, içine atlama.
Merhaba.
İçine atlama. Dur ben de geliyorum.
Merhaba kuş.
Merhaba. Ya burada daha fazla oyunla gel hadi.
Ay, ay yere düştüm dur.
Aa! Aa, ay, nereye geldim ben böyle ya?
Ay mutfak galiba burası.
Bence mutfak değil. Salonun bir parçasına geldik bak.
Evet.
Salon gözüküyor.
Sen nasıl uçuyorsun? Sen nasıl uçuyorsun?
Ben uçabilirim.
Aa ben seni uçturdum. Arkadaş.
Aa, hadi başka bir yere gidelim. Aa! Arkadaşım neredesin?
Aa!
Neredesin arkadaşım? Buralar çok zıp zıp bir yer.
Ay ay evet zıpladım. Aa!
Ah.
Görmüyorum.
Arkadaşım gel. Başka bir yere de gidelim. Bence burası yatak odası.
Evet. Vay arkadaş.
Ama burası çok karanlık. Au! Au!
Arkadaşlarımız burada.
Au!
Arkadaşlarımız burada bir baksana.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burası çok güzel ve tüylü.
Aa!
Burada uyuyabilirim.
Hadi gelin arkadaşlar size bir şey göstereceğiz. Hadi gelin. Arkadaşlar bakın bizim şeyimiz burada.
Hayır.
Baba ne yapıyorsun baba?
Hayır hayır.
Fındık gel. Au!
Aa!
Yine mi geldik buraya?
Ya burası neyse artık ya.
Burası koltuk. Yine tekrar salona geldik. Hadi bak, gel başka yere gidelim.
Aa!
Aa! Aa! Arkadaşım neredesin? Burası ses, çok ses çıkarıyormuş. Nerede?
Au! Ay.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Ay bu değil.
Hah.
Ay.
Göz, bardak yüzünden gözükmüyorsun Fındık.
Ay.
Arkadaşlar minişim düştü de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ay, minişim. Heh, arkadaşlar sonunda minişimi kurtarabildim.
Ay,
Bu, bir de ben dövme yaptırdım. Şöyle göstereyim.
arkadaşlar ben de yaptırdım ama öbür elime. Görüyorsunuz.
Görmüyorlar. Kutay.
Görmüyorsunuz arkadaşlar, bir şey olmaz. Aynısını kadar.
Hadi gidelim bir başka bir yere.
Ay.
Aa!
Ay. Ay.
Nereye geldik biz böyle ya?
Bilmiyorum ya.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nereye geldik biz böyle ya? Fındık.
Bilmiyorum bu, bu halı gibi.
Çok soğuk. Çıkışıyorum.
Ay.
Çıkışıyorum. Ben gidiyorum. Hadi gel.
Sen de. Dur geliyorum.
Pardon arkadaşlar şimdi. Kapat.
Aa! Ay arkadaşlar.
Aa!
Böyle gözükmüyor hiçbir şey arkadaşlar.
Gözükmüyor hiçbir şey.
Haberiniz mi?
Ya. Nereye geldik biz böyle ya?
Bilmiyorum.
Vanilya.
Hiçbir yer gözükmüyor.
Fındık neredesin?
O neredesin?
Benim adım Vanilya bir kere Fındık.
Vanilya.
Bak.
Vanilya, senin adın Vanilya mı? O vanilya gel yiyeyim seni vanilya.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya ben minişim ya.
Aa ben bir yere ışınlanacağım galiba.
Ben de ışınlanıyorum galiba. Ajan mıyız neyiz ya?
Burada kaldım. Arkadaşlar burada kaldım.
Au!
Aa köpek balığı kaç.
Aa! Sizi yiyeceğim. Ha ha.